Arnold Classic ABD 1989 yılından beri Mr. Olympia'dan sonraki en prestijli ikinci vücut geliştirme yarışması konumunda. Buraya herhangi bir pro show'da olduğu gibi ben geldim diyerek giremezsiniz. Katılımcılar davetiye usulüyle belirlenir. Özgeçmişinizle beraber başvurursunuz. Aralık ayında katılımcı listeleri açıklandığında başvurunuzun olumlu sonuçlanıp sonuçlanmadığını tüm dünya ile birlikte öğrenirsiniz. İşte bu listeler dün duyuruldu. Artık 1-3 Mart 2024 tarihlerinde ABD'nin Ohio eyaletinin Columbus şehrinde kimleri izleyeceğimizi biliyoruz. Şimdi posterlerin sol üstünden başlayarak sırayla tüm katılımcıları kısaca tanıyacağız. Tabii ki önceliği birincinin 300 bin dolar kazandığı ve tüm hafta sonunun ana etkinliği olan Open Bodybuilding'e vereceğiz. Remeko Bose 2023 Arnold Classic Amatör Overall Bodybuilding şampiyonu olduğu için otomatik davetiye kazanmıştı. James Hollingshead en son 2022 Mr. Olympia'da yarıştı ve ilk 15 yapamadı. 2023'ü tamamen boş geçti. Yeni koçu Milos Sarcev'in James'in fiziğinde nasıl bir fark yaratacağını merak ediyorum. Samson Dauda, namı diğer Nijerya Aslanı, 2023 Arnold Classic şampiyonu, yani ünvanını korumaya geliyor. 2023 Mr. Olympia'da 3. olduktan sonra üst üste Romanya Pro ve Prag Pro'yu kazandı. Sık sık yarışmayı, dünyayı dolaşmayı ve tabii ki çekleri toplamayı seviyor. O yüzden durmak gibi bir planı yok. Bu yarışmadan 2 hafta sonra Arnold Classic Birleşik Krallık'ta da yarışacak. İkisini de kazandığı takdirde sponsoru Hostile Nutrition'dan nasıl bir bonus ödeme kazanacağını çok merak ediyorum. Zenginin malı züğürdün çenesini yorar dedikleri bu işte. Akim Williams 2020 Mr. Olympia'da aldığı 6.lık kariyerinin zirvesiydi. En son 2022 Mr. Olympia'da yarıştı ama ilk 15'e giremedi. Kanadalı Antoine Vaillant ve Mısırlı Muhammed Şaban 2023 yılını tamamen boş geçen ve ilk 15'e giremedikleri 2022 Mr. Olympia'dan beri yarışmayan iki isim daha. Rafael Brandao 2022 Mr. Olympia'da 10. olarak Brezilya'nın en iyi Open Bodybuilding yarışmacısı haline geldi. 2023'ü tamamen off-season'da geçirdi. Bu esnada koçu Chris Aceto'dan ayrılıp Neil Hill ile çalışmaya başladı. Kütle ve estetiğin sektördeki en iyi birleşimlerinden biri. Bu özelliğinin onu mutlaka ilk call-out'a çıkaracağını düşünüyorum. Marcelo De Angelis, namı diğer Horse MD, ilk yarışması olan Romanya Pro'yu Samson Dauda ve Behruz Tabani'nin arkasında 3. bitirerek kariyerine iyi bir başlangıç yaptı. Tam bir uzuv vücutçusu. Kollar ve bacaklar şahane ama gövde kasları geride. Jonathan De La Rosa 3 yıllık aradan sonra 2023'te podyuma geri döndü. Chicago Pro'yu Justin Shire'ın arkasında, Tampa Pro'yu Hunter Labrada'nın arkasında ikinci bitirdi.
Justin Rodriguez, namı diğer kabus, 2020 ve 2021 Mr. Olympia'da ilk ona girdi ama son 2 senedir ciddi düşüşte. En son 2023 Legion Sport Fest'te yarıştı ve 3. oldu. Hadi Choopan, namı diğer İran kurdu. 2022 Mr. Olympia şampiyonu. 2023'te ünvanını Derek Lunsford'a kaybettikten sonra hırslanıp bu hamleyi yapması bekleniyordu. O yüzden listede adını görmek çok şaşırtıcı olmadı. Hadi'nin Mr. Olympia'da ikinci olarak kazandığı para ödülü 150 bin dolar. Yani Sandow heykelini Derek'e kaptırmak ona tam 250 bin dolara mal oldu. Arnold Classic'ten 300 bin dolar alarak artıya geçmek istiyor. Eğer Samson Dauda veya bir başkası Hadi Choopan'ı burada yenerse İran kurdunun bir daha Mr. Olympia olabileceğini düşünmüyorum. Chinedu Andrew Obiekea, namı diğer Andrew Jacked, Pro kartını kazandı. 2022 Mart ayından beri aralıksız yarışıyor. 5. bitirdiği 2023 Mr. Olympia'dan sonra uzun bir dinlenme süreci geçireceğini söylemişti ama belli ki yine dayanamadı. Olympia'dan sonra IFBB Pro League Başkan Yardımcısı Tyler Manion'ın kendisi hakkında verdiği feedback, alt vücudunu, özellikle de arka bacaklarını büyütmesi, daha kalın ve detaylı bir sırt inşa etmesi, ayrıca çok daha keskin bir kondisyonla gelmesi. Kondisyon düzeltilebilir ama diğerlerini bu kadar kısa sürede halletmesi imkansız. O yüzden Samson ve Hadi'nin olduğu bir yarışmadan birinci ayrılma ihtimalini çok düşük görüyorum. Son olarak Rubiel Mosquera, namı diğer Neckzilla. Aynı Michael Krizo gibi o da eski bir IFBB Elite Pro yarışmacısı. Birkaç hafta önce Prag'da girdiği ilk NPC yarışmasından Pro Kart'la ayrıldı. Ertesi gün Prag Pro'da 3. oldu. 28 yaşındaki Kolombiyalı dev o günden beri sektörün en çok konuştuğu isim. Alt vücuduyla üst vücudu arasındaki dengesizlik bazı pozlarda çok göze batsa da podyuma getireceği kütle ve kondisyon birleşiminin onu rahatlıkla ilk call-out'a sokacağını düşünüyorum. Zaten bu kadroda alacağı sonuç 2024'te IFBB Pro Lig'de neler yapabileceğine dair bir prova olacak. Gelelim klasik fiziğe. Posterde Terence Ruffin'in fotoğrafı var. Ancak gym açmakla meşgul olduğu için yarışmayacağını duyurdu. O yüzden onu pas geçeceğiz. Wesley Vissers, Mr. Olympia 7.si. Ben ona Hollandalı Arnold diyorum. Kısa süre önce Romanya Pro'yu kazanarak 2024 Mr. Olympia biletini de cebine koydu. Boyu, geniş çerçevesi ve old school pozlarıyla bu kadroda parlayacağını ve ilk 3'e gireceğini düşünüyorum. Antoine Lott 2023'te profesyonel oldu. Sonrasında iki Pro Show kazandı. Mr. Olympia'da ilk 15'e giremedi. Michael DeBull, klasik fizik kategorisinde bu yılın en iyi çıkış yapan isimlerinin başında. Mr. Olympia'da 10'unculuktan 6.lığa yükseldi. Yılı Avusturya Pro'yu kazanıp 2024 Mr. Olympia'yı garantileyerek bitirdi. En büyük silahı asla ıskalamadığı çılgın kondisyonu. Özellikle arkadan çift biceps pozunda sergilediği kuruluk ve detay akıllara zarar. Mutlaka ilk call-out'ta olacaktır.
Courage Opara 2023'te San Antonio Pro'yu kazandı ama Mr. Olympia'da yarışmadı. Daha önce Arnold Classic'te iki kez üçüncü olmuşluğu var. Emanuel Ricotti, İtalyan sporcunun bu sezon aldığı en iyi derece Polonya Pro'daki üçüncülük. Urs Kalecinski, namı diğer Mucize Ayı. Mr. Olympia'da üçüncü olduktan sonra yarışmaya devam etti. Önce Texas State Pro'yu, sonra Prague Pro'yu kazandı. Hedefi 2024'te IFBB Pro League takvimindeki 3 Arnold Classic'te de yarışmak. Yani ABD'den sonra Birleşik Krallık ve Brezilya'da yapılacak olan Arnold Classic'lerde de kendisini göreceğiz. Kendisi hakemler tarafından çok beğenilen bir sporcu. O yüzden bu üçünden en az birinden şampiyon ayrılacaktır diye düşünüyorum. En büyük silahları jilet kondisyonu, kusursuz alt vücudu ve poz konusundaki yeteneği. Mr. Olympia yayınında da söylediğim gibi kendisini Wesley Vissers ile yan yana poz verirken görmeyi çok istiyorum. Büyük ihtimalle artık bu gerçekleşecek. Bakalım Wesley, Urs'un kol ve sırt bölgelerindeki eksiklerini ifşa ettiği zaman hakemlerin fikri değişecek mi? Eric Brown Jr. en son 2023 Mr. Olympia'da yarıştı ancak ilk 15'e giremedi. Ramon Rocha Queiroz, namı diğer Ramondino, Brezilya'nın gururu. 2 yıldır Chris Bumstead'in arkasında Mr. Olympia'yı ikinci tamamlıyor. 2023 Arnold Classic şampiyonu, yani aynı Samson Dauda gibi Ramon da Columbus şehrine ünvanını korumaya geliyor. 1,5 ay önce Mr. Olympia'da CBum'la arasındaki mesafeyi ne kadar azalttığını hep beraber gördük. Tyler Manion üst vücudunu biraz daha genişletmesi ve bazı pozlarını iyileştirmesi halinde 2024 Mr. Olympia'da sonucun değişebileceğini dahi söyledi. Bence Ramon bu kadrodaki herkesten çok daha farklı bir yerde. O yüzden tekrar şampiyon olmasına kesin gözüyle bakıyorum. Breon Ansley, namı diğer Siyah Kuğu, 2017 ve 2018 Mr. Olympia, aynı zamanda 2018 Arnold Classic şampiyonu. Bana göre tüm klasik fizik kategorisinin en iyi arkadan çift biceps pozuna sahip. Fiziğinde sergilediği detay, ayrım ve kas olgunluğu inanılmaz. 44 yaşına gelmesine rağmen hala Mr. Olympia'da ilk dörtte olmasının altında da bu özellikleri yatıyor zaten. Wesley, Michael, Urs ve Ramon ile ilk call-out'a çağrılacak ismin o olacağına eminim diyebilirim. Kazanamayacak ama her zaman yaptığı gibi yaşın sadece bir sayıdan ibaret olduğunu ispatlayacak. Damian Patrick 2023'te iki yarışma kazandı ama Mr. Olympia'da ilk 15'e giremedi. Son olarak Darren Farrell Open Bodybuilding'e geçmeye karar vermişti ama limit artışından sonra klasik fizikte kalmaya karar verdi. En son yarışması ilk 15'e giremediği 2022 Mr. Olympia. İlgimi çeken bir kategori değil ama kısaca Men's Physique'ten de bahsederek videoyu bitirelim. Son 2 senenin galibi Erin Banks yarışmayacak. O yüzden Men's Physique'te yeni bir şampiyon göreceğiz. Furkan Er'in Instagram hikayesinde başvuru formu doldurduğunu paylaştığını hatırlıyorum. Bu posterden kendisine Arnold Classic Komitesi tarafından davetiye sunulmadığını anlıyoruz. Kadroya baktığımda şampiyonluk mücadelesinin 3 isim arasında geçeceğini düşünüyorum. Mr. Olympia dördüncüsü Emanuel Hunter, Mr. Olympia beşincisi Diego Ferreira Montenegro ve Deltoid Kralı lakaplı Mr. Olympia altıncısı Corey Morris.